Çıkmış diyor ki yok bedelsiz askerlik diyor. Bedelsiz askerliği getireceğim diyor. Ve kardeşim iyi düşün, iyi taşın, sor, danış ya. Git şehit analarına sor. Git fakir fukara garip kuraba anaya sor. Bak bakalım onlar ne diyor sana? Ne diyor? Ben fakir fukarayım diye çocuğumu askere göndereceğim. Parası pulu olan da parasız olarak çocuğunu askere gönderecek diyor. Bu adalet mi diyor.
Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. Parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben, kenar köşedeki izbe yerlerdeki vatandaşım, onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. Biz yola çıkarken kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yığınların sesi olarak çıktık. Bu hafta içinde olmasa bile önümüzdeki hafta bu işi tamamlayıp hemen adımı atacağız ve bedelli askerlik ile ilgili inşallah yasayı çıkarmış olacağız.
Bir müjde vermek istiyorum. Yoklama kaçağı gençlerimize bedelli askerlikten faydalanabilme yolunu açıyoruz.